Ah, başladı mı? Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalarınız olsun, nurlu cumalarınız olsun. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz canlarım benim? Kıymetli bacılarım, kardeşlerim, vallahi Özlem bacınızı soracak olursanız. E, biz Ayşe'yle annemgile geldik. Annem biraz rahatsızdı. Babam da zaten biliyorsunuz ameliyat oldu. İkisi de ameliyattı daha doğrusu. Annem oraya geldik, evini gördük, barkını gördük, sildik, süpürdük, temizledik. Gelirken de anneme patates getirdim. Şimdi de biz evimize gidiyor. Abi ben mi bastım?
Hı hı. Anne açılan düğmeye basmışsın. Götürme.
Şimdi hadi şey diyecektik, eve varıp yemek hazırlayacaktık. Annemle babamı da çocuklara götürteceğim. Onda kardeşim telefon açtı, yemek pişirmişler. Buraya gelip burada yiyeceklermiş. Bu onlarla beraber yesinler, içsinler. Sözümüz sağlığa, yarın da biz pişirelim. Ya buraya getiririz, ya evimizde yerik. Bize geliyorduk, şey patladı teker. Taktı diyeceğim, motorun tekeri. Orada değil kaldık.
Geçelim.
Motorumuz da orada, biz de BİM'e gireceğiz Ayşe'yle, Esra'yla.
Ve
Buralarda işte bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz mahalleler, evlerine bak böyle göster evlerine. Sizler ne ordunuz, ne ettiniz, daha daha nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor değerli izleyicilerimiz? Şurada, şurada ambar, patates ambarı.
hayır. Eskiden anne ondan patates al dedik değil mi?
Şurası çocuk parkı. Şuralar hep ambar, hep. Kafamın çıkışına bakar şeyden Ayşe.
Geçen para yok ki.
Ne?
Kafamın çıkışına bak, merdivenlere bak. Buralar.
Ora onun evi mi?
He? Onun evi annenden gelin o tarafta da bu tarafa bir koştular. Buralar hep patates ambarı görmüş olduğumuz kapılar, eski evler.
Baba çarşıya yakmış.
Şura park, açık hava düğün salonu.
Anne ama adamın evi buraya yakmış değil mi?
Hmm. Şurası bimimiz. Ayvaları görüyor musun Ayşe? Bakalım. Evleri çek, şöyle çağırıyor çek evleri.
Anne ben, anne ben birinci...
Kabaklara neye bakalım pazar kadar değil.
Bakayım.
O ne? O ne?
Hı?
Öyle mi?
<laughs> Allah seni.
Anne ben... Anne ben de bakayım mı?
Hayva.
İyi.
Hayva.
Anne, anne ben birinci sınıftayken de babama şunun adını İmmi
Hayvalar elleme dedi ama sen bakalım. Şu salkımda o salkım su nasıl etmiş? Bakalım şuraya.
Ne buranın adı Esra?
şey ben birinci sınıftayken de babama şöyle okudum.
Ayağını öyle etme kızım.
Bir, bir, i, böyle okudum. Bir, birinci sınıftayken de.
Şurası bir şey olur mu motora diye korkuyorum bir de.
Bir şey olmaz.
Kilitledi ki.
Evet.
Ben ne çek? Şerife'nin kardeşim oturdu şuraya işte.
He.
Şura kumluk.
Anne ben üstüne mi biliyor?
Kaç dakika oldu Ayşe?
Cenderme dayı gidiyor.
E?
Cenderme dayı gidiyor.
Cendermeler gidiyor, cendermeler. Baban mı diyeceğim ben de.
Seviyor kız Esra.
Hmm.
Aşağıya.
Engel.
Ben bir şey sorabilirim.
Alalım.
Şöyle göstereyim.
Gece
Hadi mi anne? Burada göster şöyle bak hele Ayşe.
Tamam mı? İstersen şundan alalım onu.
Hı?
Şundan alalım istersen.
Tabaktan mı?
He.
Alalım. Şuna da tavuk.
Esra dur yengeciğim.
Gel şöyle gidelim bakın.
Ama burada elli lira mı ne yani şöyle.
E? Kilosu herhal.
Tamam bu yarım kilo zaten. İki tane alsan.
E?
Sonra bu para.
Nedir? Nedir?
Şeker istiyor.
Hı?
Şeker istiyor.
Ne şekeri? Bu soğana bak hele, arpacık soğanıymış. on iki buçuk milyon lira o da.
O var ya yemeklere iyi oluyor.
Patatese bak.
Yani fırın yemeklerine bütün bütün.
Onun bütün bütün atıyorsun ya. Böyle ikiye şaklar, ne öyle mi?
Evet.
Nar, muz. Patates nasıl kötü, kara kara duruyor.
Dört dört dokuz.
Bak hele domatese ne yazıyor? Salkım domates yirmi milyon lira, gördünüz mü?
Tamam.
Zaten buradan soğuk geliyor. Nerede mandalin, muz.
Çoluk çocuk al, al oranam burada.
Yani.
Bu da Ayşecik, bu da Esilacık.
Şöyle bir.
Esra dur hele kızım.
Gel.
Benim ayağımızın altında iyi. Dramda soğuk geliyor. Nereden geliyor soğuk?
Şuradan, şura, şuradan, şuradan. Buradan geliyorsun. R, R, Bir. O düşerdim.
Hı?
Düşecektim.
Dur bir de şuraya çekeyim annem. Lor peyniri yaşıyor şunlar.
Love. Love.
Ya bu salamı şeyiydi bak hala otuz lira deyince de.
Ben o zaman sen bunun içinde kıl çıkıyor.
Yine şey etmiş, şey zam gelmiş.
İşte parası yok.
Yani.
That's.
Hala şey yok ya kaç lira.
Şu sigara bıraktık.
Şuna baksın kaç lira.
yirmi yedi lira.
Kaç lira var ki içinde üç tane önce.
Hı hı.
Şurada kahvaltılık sosuymuş.
Teyzemin aldığı sosun yarım kilo bu.
Hmm.
Bol bol yazıyor.
Oo, yirmi milyon da. Kahvaltılık sos diyor.
F.
yirmi olsa alamazdık demek ki. <laughs> Kaşar peyniri. Taze tam yağlı kaşar peyniri doksan iki buçuk milyon. Tereyağı içimin doksan dokuz. Bari. Gidin kızım.
Öpmem ben onu. Öpeceğim.
Öteceğim gelin. Hı?
Şeylerim
Dur şu yağların fiyatına da bakayım da.
Hi.
Hay. Hay.
Ay çiçek ya.
yüz kırk dokuz.
yüz kırk dokuz dok diyemedim de.
yüz elli bin.
He, yüz elli milyon. Zeytinyağı.
Nada beş lira mı?
Baharatlar.
Çünkü nadanın içine böcek çıkıyormuş. Öyle mi? He?
Kötü kötü kötü.
Ben, ben içine işte siyah böcek falan.
Patlıcan közlemesine ne bakalım. Turşusu mu? Közlemesi mi? Közleme diyor ya bak.
Kızım o festival gel.
İstemiyorum.
Bak hele şunlara şey. Jelepo turşusu.
Şöyle
<laughs> Abu. Kaç liraymış? on üç buçuk milyon lira şu küçücük şey kavanoz. Bu kadar acı değil biliyor musun? Adam ağzını yakıveriyor geri gidiyor.
He.
Makarnalara bak Ayşecik.
Şu iyi. Şu kötü. Şu da kötü, şu da.
Buna birbirine giriyor burgu şeyi. Fiyok.
Kötü kötü. İşte Ankara yok ama niye?
Ankara şeyi de var. yüz birde, seçte. Köftelik bulgur.
Anne, anne.
Pilavlık.
Şunu çıkarsam çantamda ceketim var.
Ee,
Onu giysem olmaz mı? Şunları çıkartayım. Şunu çıkartayım çantamda, çantamda ceketim vardı.
tekrardan merhaba değerli izleyicilerimiz, canlarım benim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Biz geldik, motorumuzun tekerini annem günün orada patlattık. Hele ki Hüseyin Usta'ya diye telefon açtıydım. Onlar da gösterdi gelmişlermiş. on dakikaya kadar inerik dedi. Hüseyin Usta geldi, biz de bora BİM'e girdik. Ayşe'yle orada durmayalım diye. Oradan iki üç paket koğuş aldık. Ondan sonra da Hüseyin Usta geldi. Taksiye bindik geldik. Yaşar'da motor yaptırmaya diye gitti. İbo oğlum da Mersin'e gitti bugün. Ben de eve geldim, zaten patates içiyordum. Ee, annemle de konuşunca annem rahatsızmış. Gir oraya gittim, patatesi koydum, gelinime kızımı aldım. Ben işte Özlem bacımız böyle patates içer, patates, patatese gider, iş görür, sağı toplarım, solu toplarım. Koy yerinde böyle işte bacılarım. Yemek olmadan yemek olmuyor yani sizin anlayacağınız canlarım benim. Şu irilerini bir ayıralım. Ufaklarını bir ayıralım. Ufak da dinmez, iri de dinmez. Şöyle orta boyları. Sizler de ne kadar diyorsunuz Özlem Hanım, ne yapacağım bu kadar patates dedi. Vallahi patates de yeniyor.
Şöyle irilerini alalım. Hı. Kış gözü karanlık, yarın kar yağdı mıydı ya? Kardeş adam huudur soba içeriden yanar. Fırına atsan yenir. Ondan sonra kaynatsan salatası olur. Pişirsen bir pakır yenir. Biz kalabalık, yirik, yiyor da. Sizlere ne şöyle verilecek bir şey olsa vallahi veririm bacılarım ben sizlere. Ama telefonda verilmiyor, edilmiyor. Ben sizlere parayla patates bile aldırmam. Mesela böyle verilecek bir şey olsa hepinize şöyle telefondan birer kuva uzatırım. Ama demin ki dediğim gibi verilmiyor, o başka. Olmuyor. Sobamız da zaten yanıyor. İçeride altını üstünü açtık. Yine de benim şey durmaz boğaz. üç dört diye patates alayım. Fırına diye atayım da pişsin. Hüseyin Usta bizi koydu gitti. Abo. Aman gibi önümde dolaştı birbirine. Abo. Heh. Yaşar mı diye bakıyorum otura. Bizim Mahmut komşu mu diye bakıyorum. Şundan ne iyi iyi. Sizler ne gördünüz, ne yaptınız, ne işler yaptınız bu bacılarım? Gelin de patates düşürelim, gelin. on sekiz bin olduk bacılarım, kardeşlerim. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. El ele, omuz omuza hep beraber. Beni on sekiz binlere taşıdınız, inşallah yüz binlere doğru yol alırız. Hep beraber.
Ben alırım, sen şu patates.
Geç. Bu patatesin ayağımızda ziyade düşerik. İçeri girdi mi lambamızı yakın oğlum. Dışarı. Görüyor.
Biliyorum.
Düştün mü?
Düşüyordum. Düşüyordum.
Düşüyor musun?
Düşüyorum.
Şunlar peynir.
Bunu patatesler ne kadar diyor Özlem ne çaldı sanarlar. Bu telizleri eşim e, Nevşehir'de dedi, patates ambarlarını suladı. Oralarda çalıştı. Oradan gelirken getirdi. Ben de bunlara iyice sıçıyorum. Ayşe de şahib'i yak annem. Esila. Bunlar, bunlara diye boşa diyorum bacılarım. Ha. Bu nasıl oldu anam bu? Peki. Ben de gelip gelip şu şeyi alıyorum elime. Şuna şöyle iyice az kaynatmalık. Akşam yemeklerinizi ne yediniz mi canlarım benim? Bacılarım, kardeşlerim, akşam yemeği yiyenlere afiyet bal şeker olsun. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Canlarım benim. Allah. Şu nasılmış ya?
Kaç tane olmuş? iki, dört, beş, altı, yedi, bu sekiz. Şunu da şey edelim. Çizemedim de anam. Abo. Ayşe. Gel şuraya bir şey de annem. Gel de öyle git kızım gel. Ayşe salata yapıyor değerli izleyicilerimiz. Vallahi da ben patates içiyorum dışarıda. Videomuz geç kaldı diye geldim. Yavaş annem ellerini kesin. Şu da roka.
Küçük bıçakla daha çok kesiyor.
Burada domatesine yıkaymış koymuş. Diyemedim yıkaymış demiştim kız.
Ne diyorsun?
<laughs> Diyemedim annem. Yavaş aman diyeyim. Eh. Telif mi alırız?
Videonu kapat da gir aç. Televizyon fişini çekiyor.
İyi, bir dakika olsun da diyeceğim ha. Kapattım. O saniye ama bir dakika bile olmadı, onu yapabilir miyim Ayşe?
Yaparım.
Da baban gideli yarım saat olmuş. Yaşar öbürü senin taksisinden geldi. Onun taksisini koyacağımış. Köyden motor alacağımış.
İyi.
Ondan sonra şey diyeceğimiş, geleceğimiş. Fulya geldi mi sonra geldi evde dedi. Ben dışarıda patatesi seçersem de iyisini, kötüsünü, çarığını, çürüğünü biriktireceğim ince Ayşe. O advenge dediğim zamanın götürsün hayvanlarına doğrasın. Hayvanlar yesin. Ayşem de içeride salata yapar, yemeği fırına sürer.
Sonra rengi nasıl iyiymiş ama?
Hmm, mor soğan kızım. Annen yarın gelir herhalde patatese.
Gelir. Nasıl acıymış.
Yarın bir akpakla pişirelim.
Tamam.
Bir de sulu kote yapalım. Salata, turşu. Şuradan görünüyor mu Ayşe?
O daha çok çözülmemiş de biliyorum.
Şöyle fırına da Ayşe şey sürdü. Kanat, but, salata, turşu. Şurada irmik tatlımız.
O kadar rahat.
O kadar kaldı. Altında da günyadi var. Günyadi dediğime bakmayın siz bacılarım, çekirdek. Biz burada günyadi dediğimiz için günyadi dedim ben.
Salata orada hiç dönmez.
E?
Salata orada hiç dönmez diyor.
Çatalla döndü. Döndüğü kadar dönmezse yerimiz mi yok annem sanki.
Aynen.
Bizim soba da geçmiş.
Adam değişecek.
Değiştirmeyecek ateş konuyor da şu anları yakayım, kokmadan gidersem az şey getireyim.
Ben sıcağı diye gündüz geçmedi sandım. Hiç bakmadım daha doğrusu.
Neyse canlarım benim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar tekrardan. Kanalıma abone olun, destek olun. Çok çok teşekkür ederim herkese. Allah razı olsun sizlerden. on sekiz binleri de açtık. Haydi herkese bay bay, iyi akşamlar. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Haydi bacılarım, kardeşlerim.